Rüyada kaplan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kaplan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kaplan görmek. Kaplan zalim yöneticiye, düşmanlığını gizlemeyen şerli kimseye, şerrinden insanların çekindiği kişi yahut topluluğa, kaplana binmek saltanata, etini yemek mal ve şerefe, onu öldürmek düşmanı kahretmeye, kaplan avlamak fasık birinden menfaat elde etmeye, kaplan görmek günahlardan. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.